Of. Yani Kerem'e de sordum, o da bilmiyormuş. Sıdıka, sen tanıyor musun bu Çisil'in içinden gelen sesin söylediği Tayfun'u?
Yok Ezgi Su, nereden tanıyayım? Bizim sülalede bildiğim kadarıyla bir tane Tayfun var ama T Yozgat'ta yaşıyor. Hem de evli ve çocuklu olması lazım. Hem esasen ben senin o Çisil dediğin arkadaşı bile tanımıyorum Ezgi Su.
Aa, aa, ben sana daha önce Çisil'den hiç bahsetmedim mi? Ay Sıdıka, biliyor musun? Bu Çisil dediğim arkadaşımın bir ayağında altı parmak var. Kendisi balık burcu, yükseleni akrep.
Eh, görmüş kadar oldum kendisini.
Ay şöyle bir düşündüm de benim şu ana kadar Tayfun diye biriyle çıkmamış olmam çok şaşırtıcı. En kısa zamanda bir Tayfun bulmalıyım kendime. Tayfun. Tayfun. Ay bir anda ne kadar gizemli geldi bu sözcük.
Hayret bir şeysin Ezgi Su ya. Senin bu erkek seçmelerinin de hastasıyım he. Sırf adı Tayfun diye biriyle çıkılır mı hiç?
Ay ne var bunda Sıdıka? Bir dergide okudum ben. İlişkilerde heyecanı kaybetmemek için yapılması gereken altı şey. E biri de buydu. Diğerleri de partnerini ofisinde kırmızı iç çamaşırıyla ve elinde balonlarla ansızın ziyaret etmek. Sonra aa, yirmi yaşını doldurmuş hurdaya çıkmak üzere olan motorlu bir kara taşıtının arka koltuğu.
Tamam tamam. Ay daha fazla anlatma. Bütün bunların arasında akıl sağlığını korumayı nasıl başarıyorsun Ezgi Su?
Çok kolay şekerim. Okuduğum dergilerde bu konuyla ilgili makaleler de var.
Hmm.
Sıdıka, senin içinden ses geliyor mu? Kerem bazı takırtılar geliyor dedi mesela. Ay benim içimdeki ses gazoz al bile demiyor bana. Sence bana küsmüş olabilir mi?
Sen tuhaf bir insansın Ezgi Su.
Ay ne tuhaf Sıdıka. Çisil duyuyormuş işte içinden gelen sesi. Duyuyormuş da. E bu Tayfun kim?
Ay hadi yürü. Bütün bu konuları kalabalıkların arasında karışarak da konuşabiliriz Ezgi Su. kırk yılın başına bir dışarı çıkma imkanı buldum ya. Annemin telefonu sağ olsun. <laughs> Hadi oksijenin ve güzel havanın iyisi kapılmadan bir an önce kendimizi dışarı atalım. Hadi nerelere gideceğiz bugün?
Ay vallahi özel bir program yapmadım. Bence yüreğimizin götürdüğü yere gidelim şekerim. Böylece içimdeki ses de uyanır belki. Ama erkek yoğun yerlere gideceğiz, o ayrı.
Samim, neredesin oğlum sen ha?
Buradayım anne.
Ha.
Bu son on yıldaki sayılmayan gollere göre düzenlenmiş puan cetveli hazırlıyordum anneciğim. Anne, tam üç şampiyonluğumuz bizim hiç edilmiş hiç, biliyor musun sen ya?
Ben Gonca Gül'e gidiyorum Samim. Ay arayan biri olursa not alırsın tamam mı evladım? Nasıl olsa sen evde oturuyorsun.
Öyle ya. E niye ilkel yöntemlerle not alıyoruz ki anneciğim? E cep telefonun yok mu senin? Ee, seni gidi seni. Yine şifreni unuttun değil mi Safiye Sultan? He? Bak iyi ki evdeyim de biliyorum. Zitvatorok Savaşı.
Yok evladım öyle değil. Bir müddet cep telefonumu kullanamayacağım çocuğumu. Kıskanç baban dün akşam cep telefonumu kırdı. Ayrıca o Zitfadorok şeysini de değiştirdimdi ben. Ya Amasya Tamimi'nin tarihini yaptım.
Abi biz çıkıyoruz.
He? Ya bakkala gitmek için bu makyaj biraz fazla değil mi? Hı?
Ay ne bakkalı abi, biz dışarı çıkıyoruz Ezgi Su'yla. Annemin telefonunu servise götüreceğiz. Babam dün akşam sinirlenip yere fırlatmış da. Eh, sen de evde olduğuna göre eve sahip çık artık. Telefon çalarsa bir adet sapığımız var. Telefona üflemeni isterse üfleyiver bir zahmet.
Hayda! E niye hep birlikte çıkıyorsunuz? Ha, bana nispet yapıyorsunuz değil mi?
Birazcık da sen otur evde. Acık ev çocuğu. Hı. Gir içeri kır dizini, dön önüne lan Samim. Gir içeri kır dizini, dön önüne lan Samim. Yürü kız.
Ay içimde çok kötü bir his var Sıdıka. Ama ne hissi olduğunu tam olarak bilemiyorum.
Umarım depremden önce huysuzlanan canlılardan değilsindir Ezgi Su. Eğer öyleysen söyle de parkta yatalım bu gece.
Yok canım, küçük bir huzursuzluk bu içimdeki. Öyle deprem kadar büyük değil. İçimden gelen ses konuşsaydı ne olacağını söylerdi işte.
Ya bu içinden gelen ses mevzunu amma taktım bugün Ezgi Su ya. Dışından söylediğin lafların yarısı zaten bu konuda. Ya ne yapıyorsun? Çantamı bıraksana çantamı. Ya ver. Ver. Annemi yoğurdun. Kolum kolum ne yapıyorsun?
Sen bırakacaksın kızım. Televizyonda hiç yan kesici haberi görmedin mi?
Baba bırak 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 dışarıdayım. Bak ayıp ediyorsun, bırak. Ah, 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 çantamı alma. Kostümümü alma. Ay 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 bir şey oldu mu Sıdıka, dedim sana içimde kötü bir his var diye.
Yardım et de kalkayım.
Ay tamam.
Ya öyle değil.
Ay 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 ay, ay Sıdıka, içimden bir ses kolunun ya çıktığını ya da kırıldığını söylüyor. Ay! İçimdeki ses konuştu.
Ay!
Zekeriya. Şşt! Zekeriya, salonda bir tıkırtı var. Zekeriya, ben şimdi seni dürtükleyeceğim, sen de fare diyeceksin. Tamam, bir sürü lüzumsuz tartışma yapacağız. Onun için seni uyandırmamaya karar verdim anacığım. Duyuyor musun beni? Seni uyandırmayacağım, mışıl mışıl uyumana devam et. Hadi yavrucuğum. Ha?
Ama uyandırdın Safiye.
İyi öyleyse, içeride bir tıkırtı var. Bir zahmet gidip bakıver. Ben kadınlık görevimi yerine getirerek seni uyardım Zekeriya.
Zaten senin kadınlık görevinden anladığım bu anasını satayım. Arada bir geceleri dürtüp Zekeriya bir tıkırtı var demek. Başka bir şey bilmiyorsun ya.
Aa, e ne yapayım canım? Her fırsatta evin reisi benim diye horozlanan sensin Zekeriya. Hadi bakalım şimdi sahip çık çöplüğüne. Hadi sene Zekeriya.
Boş ver. Nasıl faredir? Oh.
Ay bu kaçıncı fare Zekeriya ha? Ayol bir deney laboratuvarında bile bu kadar fare bulunmaz ya. Yıkılıyor, duymuyor musun içerisi ha tıkırtıdan? Ayol fare değil büyükbaş bir şey bu. Kalksana.
Hı hı hı. Tabii tabii. Sen bunları not al Safiye. Sabahleyin detaylarıyla konuşuruz. Hem dikkat ettiysen bak tıkırtı da kesildi.
Canım hırsız dediğin de zaten yaparsa bir kere tıkırtı yapar. Her işin kendine göre bir zorluğu var değil mi? Hırsızlıkta da gürültü yapılmayacak. Hem yarın bir gün af çıkarsa, hani ya ben o aftan yararlanırsam dışarıya çıkarırlarsa falan diye kuyruğuna teneke bağlayıp dolaşacak hali yok ya hırsızın evin içinde Zekeriya, değil mi yani? E ne yapsın adam, bir kere af çıkacak mı? Af çıkarsa bu hırsızı kapsayacak mı? Bilemez hırsızcık, değil mi yani anacığım? Ha? E adam yaptı bir kere gürültüyü. Hem bak böyle şimdi sinsice bekliyordur oralarda. Böyle.
Yani alacağın olsun Safiye ha. Gece yarısı uykumun içine ettin ya. Ya bu saatte ne ceviz kabuğunda ne de siyaset meydanında bu kadar uzun cümleler kurulmaz ya. Al işte al. Gidiyorum. Tıkat tıkat. Sayın hırsız. Bu evde olduğunuzu biliyoruz. Ama sizi uyarmak zorundayım. Burada çalınacak hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Derhal çıkılın gidin bu evden. Çıkılın gidin.
Ne oldu Zekeriya, kimmiş?
Lan.
Ay mutfak penceresinden mi girmiş?
Lan.
Ay kimin adına çalışıyormuş?
Lan.
Sabıkası falan var mıymış?
Lan kimse yok evde ya. Kimse yok. T hudut boylarına kadar gidip kontrol ettim Safiye.
Ya.
Hırsız mırsız yok. Asayiş Berkemal, tamam mı? Bütün ülkede huzur ve ekonomik istikrar hakim. Şimdi müsaadenle uyku programıma kaldığım yerden devam etmek istiyorum Safiye.
Aman tamam tamam hadi.
Çıkar hadi çıkar.
Heh, sen demesen pijamayla gideceğim dükkana.
Anneciğim, günaydın babacığım.
Tamam. Aman hadi günaydın,
Günaydın, günaydın.
Anneciğim, e, benim çorabımı gördünüz mü?
günaydın. Ay sabah sabah başlama Samim. Aa Zekeriya şuna bir şey söyle anacığım. Pılısını pırtısını sürekli bana soruyor. Bıktım ya, bıktım ya.
Puh ulan sana! Ya bu yaşa geldin, çorabını çıkardığın yere hala anana mı soruyorsun he?
Hı hı.
Ayakkabılarını giyince de seslen, ben bağlayayım bari.
Öyle deme baba ama ya. E, annem her defasında eliyle koymuş gibi buluyor ha.
Hadi hadi hadi. Git en son nereye çıkardıysan evi koklaya koklaya bul orada. Hadi yürü.
Hı hı. Ee, peki benim sarı gömleğim, cüzdanım, kemerim, bir de kol saatim nerede acaba?
Yuh deve, yuh yuh. Kayıp eşya bürosu mu lan burası? Hepsini birden nasıl kaybettin ya?
Ay nasıl olacak? Akşam sarhoş gelip yanlışlıkla Sıdıka'nın odasına soyulmuştur bu salak. Ayol bu çok fazla içiyor bu yaşta Zekeriya. Ha bak demedi deme. Kendi de hiç bakmıyor. Heh.
Oo, günahımı alıyorsun ama anne ya. Yani ben Sıdıka'nın odasına girmiş olsam o karı beni car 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 çenesiyle derhal ayıltırdı ve ben sarhoş kafayla bile bunu hiç unutmazdım.
Bak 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 şuna bak ya, şuna bak. Hayır anneciğim, alkol almıyorum, eve sarhoş gelmedim demiyor da bak neler söylüyor ya. Ulan çıkıl git şuradan, almayayım ayağımın altına ha.
Ama ya size de doğru söylemeye gelmiyor ha. Sıdıka. Ha, Sıdıka, e, günaydın. E, Sıdıka, sen benim sarı gömleğimi gördün mü?
Günaydın abi.
Sarı gömleğimi. Sarı göm...
Ya bir dur ya, uf, tamam kendimize gelelim, daha yeni uyandık. Bekle de sistem yazılımımız yüklensin. Aman.
Hayret bir şey ya. Herkes de tersinden kalkmış bu sabah ha. Ben mecbur muyum sizi çekmeye be? Şuraya bak ya. Sıdıka, e, bu televizyon hiçbir şey göstermiyor. Lan hatta televizyon kendini bile göstermiyor. Sıdıka, gel kız buraya. Ya soyulmuşuz ya. Hırsız girmiş. Ee, sarı gömleğim, cüzdanım, kemerim. Hey, şimdi anladım.
Ne diyorsun ya sabah sabah bıdı bıdı bıdı? Ne? Anne!
Anne, baba, siz bana akşam sarhoşmuşmuş dediniz ama eve hırsız girmiş ya. Kıymetli eşyaları bile götürmüş.
İşte sosyal adaletsizliğin gelir dağılımındaki bozukluğun neticeleri dinçleri. Bütün bunlar suç oranında doğal olarak artırıyor tabii ki. Yapılan araştırmalar suça eğilimin bozuk metropol yapısından kaynaklandığını gösteriyor. Ancak
Sonuca gelebilir misiniz yenge? Yani sabah sabah T R T dörtte yayınlanan sosyoloji programı gibi konuşmayın insanla.
eve hırsız girmiş dinçleri.
Ne? Ee, önemli bir şeyinizi almamış olsa bari.
Bir insanın en önemli şeyi fikirleridir dinçleri.
Ancak ilginçtir günümüzde fikir hırsızlığı da aldı başını gidiyor. Telif hakları yasası çıksa bile önemli olan bu yasanın uygulanmasıdır.
Öyledir tabii de yenge. Yani ben somut bir şeyleri kastetmiştim. Yani televizyonunuzu almış mı mesela?
Hayır, almamış. Ama alsa da zaten benim için fark etmezdi. T V seyretmiyorum dinçleri. Çünkü eğitim aracı olmaktan çıkıp tamamen eğlence aracına dönüştü. Gece üçten sonra yasak sağmak amacıyla trafik programları yayınlıyor olmaları ne ifade ediyor anlamış değilim. Haksız mıyım?
Yenge, sabah sabah lafla eziyet etmeyin insana. Tamam, evinize girilmiş, bir şeyleriniz çalınmış olabilir. Ama rica edeceğim, gidin demecinizi başka bir yerde verin.
Amanin!
Hoppala! Ne oldu ki şimdi yenge? Yani elimi kolumu da kaldırmadım. Niçin tikiniz durup dururken harekete geçti anlamadım.
Bu bir tik değil. Bu bir hayret nidası olarak kendiliğinden çıkan bir amanindir. Görüyorum ki komşuluk ilişkileri bitmiş. Oysa ben sizin kapınızı samimi hislerle çalmıştım. Dinçleri merak etmeyin. Bundan sonra beni görmeyeceksiniz.
Baturalp, benim lotus çiçeğim, sebebi hayatımdır Rahşan Hanım mı geldi? İçeri almadın mı yoksa?
Yok hocam yok. Ee, şeyler gelmişti. Ee, şeyler. E, paltolu adamlar gelmişti. Ee, kapıdan dövdüm gittiler. Canına susamış, ecele gelmiş eşoğlu eşeğin. Sen kalk bir dövüş imalathanesinde hırsızlık yap. Arı kovanı, ayı ini, banka, darphane, hatta devlet ihalesinde bile hırsızlık yapılır. Ama bir dövüş salonunda asla! Ne? Demek bana kafa tutuyorsun ha?
Ya Baturalp, niçin bağırıyorsun? İmalat hatası defolu bir kiremitle mi karşılaştın yoksa?
Defolu kiremit olsa gene iyi hocam. Şu hırsız dün gece bizim buraya da girmiş. Yazar kasadan tutun da para edecek ne varsa hepsini almış.
Ha, o eşyaları mı? O eşyaları dün gece Refik aldı, Refik.
Refik mi? Ya hocam siz de bu Refik'te takılıp kaldınız yani. Ona Refik, buna Refik. Her önünüze gelene Refik diyorsunuz. Yani inanın üzülüyorum sizin için ya.
Baturalp, niye kızıyorsun? Ne dedim ki ben şimdi?
Tamam hocam, bir şey demediniz. Ee, bir an sinirime hakim olamadım. Özür dilerim. Os.
Os.
Aman hayatır, e, bu ara çok dikkatli olun. Mahallede bir hırsız dolaşıyor. E, kapıyı bacıyı sıkı kapatın ha. E, hatta şu anda yanımda dolaşıyor. Gönül hırsızı. Hı?
Kendimi koruyabilirim herhalde. Baturalp Hoca bir iki teknik savunma figürü göstermişti.
E, oysa ben sana karşı o kadar savunmasızım ki.
Öyle mi?
E, öyle tabii. Bak e, ne yaparsan yap, e, sen bana böyle bakma. E, nasıl biliyorsun böyle bakmayı? Kimden geçti?
Kedi.
Kedi mi? Nasıl yani?
E, deminden beri her söylediğimi iltifata dönüştürüyorsun. Merak ediyorum. Şimdi kedi lafından başlayıp mevzuyu ikimize nasıl getireceksin bakalım.
Ama ben bunu kasıtlı yapmıyorum ki Itır. Yani sözcükler seni görebilmek için öyle kendiliğinden kendiliğinden ağzımdan fırlıyorlar. E, hatta bir o kadarı da boğazıma dizildi. Öyle düğüm halinde melül mahzun bekliyorlar. E, diyorum ki şöyle bunları bir yerde konuşsak da onları da özgürlüklerine kavuştursak ha? Ne dersin?
Belki sonra. Şimdi ders var. Batur Alp Hoca hırsız konusunda özel bir ders verirse kaçırmak istemem.
Canım hep öyle işin teorisine kaçmakla olmaz ki. Ne diyorum Itır biliyor musun? Sen de şöyle pratik yapalım. Sadece ikimiz. Sen ve ben. Hijyenik ortamlarda özel bir ders. Ha? Hayırdır hocam? E, neden intikam ninjası kıyafeti giydiniz?
Dün intikam günüdür Samim. Mahalleye dadanan hırsız dün gece de burayı soymuş.
Demek Batur Alp Hoca hırsızdan korunmak için özel ders verecekti ha? <laughs> Görüyorsun işte. Ya kelin ilacı olsa kendi başına sürer. <laughs> Teori karın doyurmuyor, ıtırım.
Ben sana söyledim Dinçdar'ı. Gel bize katıl. En iyi toplum örgütlü toplumdur. Herkes kapısının önünü temizlerse ortalık tertemiz olur. Ama sen ne yaptın? Sıra sana gelinceye kadar kişisel bazı çıkışlarınla...
Ay! Yerinde olsam kılıç sahibi bir bünyeyi sinirlendirmezdim yenge.
Dinçdar'ı beni tehdit etmiyorsun değil mi? Hayır, bu hiç uygarca bir davranış değil.
Allah Allah. Yengeye bak, hiç de korkmuyor ya.
Nereye gidiyorsunuz hocam? Bugün ders yapmayacak mıyız?
Bu iş benim için bir gurur meselesi oldu Itır. Bu meseleyi çözmeden gözlerime uyku girmez.
Bak Baturalp, sana ne diyeceğim. Öfkelenmene hiç gerek yok. O Refik...
Os.
Merhaba Rahşan Hanım. Ben de salonumuzu saran bu lotus çiçeğinin kokusu nereden geliyor diyordum. Biraz istirahat buyurun. Ben şu haytaya bir şey söyleyeyim. Sonra birlikte Yasemin çayı içeriz. Bak Baturalp, hiddet bir bünyenin en sinsi düşmanıdır.
Hocam size saygım sonsuz. Fakat şu anda vakit kaybetmek istemiyorum. Hırsızı yakalamam lazım. Lütfen daha sonra konuşalım.
Ama ben diyecektim ki...
Ne kadar güzel.
Ya o kıyafetten bende de var Itır. Ama ben giymiyorum. E, sıcakta pişik yapıyor ya. Ya.
Kıyafet önemli değil. Hareketi çok cesurca, çok asil.
Hı hı.
Drahşan Hanımcığım, umarım bu Baturalp paytası size kaba davranmamıştır. Bugünlerde nedensiz bir hiddetin pençesine düşmüş. Baturalp'in bünyesi bir evlense bütün huysuzluğu bitecek. Japon atasözü der ki, nikahta keramet vardır. Ha nikah dedim de...
Lütfen Şonli, yine bu meseleyi açmayınız. Söylemiştim size, bünyem henüz hazır değil. Ama yine de mevzuyu ikide bir de buraya getirmenizden onör duyuyorum.
Üzülme Goncagül teyze. Biliyorum, arzumdan kalan birkaç parça eşyanız vardı. Onu da hırsız götürdü. Evet, bizde de durum pek farklı değil. Hadi görüşürüz Goncagül teyze. Hadi hoşça kal. Anne, hırsız sabaha kadar çalışmış, bütün mahalleyi soyup soğana çevirmiş ha.
Çetedir çete. Yani bu kadar evi tek başına beş gece vardiyaya kalsa yine beceremez yani. Safiye sen ne yapıyorsun kız orada deli gibi ha? Bütün mutfağı birbirine bağlamış manyak karı.
Sana güven olmuyor Zekeriya. O nedenle kendi alarm sistemi kendim kuruyorum anacığım. Böylece hırsız geldiğinde otomatikman devreye girecek. Sıdıka gel bakayım, tut şunun ucundan. Çek çek. Çek çek çek. Tamam hadi koy. Malum her suçlu suç mahalline geri dönermiş.
O dediğin birinci dereceden cinayetler için geçerli anne.
Nasıl?
Bizimkisi adi bir hırsızlık vakası.
Ne?
Adam dönse dönse unuttuğu uzaktan kumandayı çalmak için geri döner.
Ne?
He şurası ya. Adam parfümümü sıkmış ya. Üstelik kapağını da açık bırakmış. Ya kardeşim madem almayacaksın Fenerbahçe parfümümü, e, neden kullanıyorsun yani?
Demek parfümünü çalmamış. Şu durumda hırsız kesin olarak Fenerbahçeli değil. Ya en azından elimizde böyle bir ipucu var değil mi?
Tabii kızım, ne zannettin? Fenerbahçe camiasından öyle hırsız uğursuz çıkmaz zaten. Mazisi temiz, şerefli bir camiayız biz. Fenerbahçe, sen çok yaşa.
Ya senin miydi o parfüm ya? Tüh, ben de akşam kim sıktı bunu diye düşünüp duruyordum ya.
Sana kalsa fare sıkıntı Zekeriya.
İkide bir de laf sokuşturup durma, tamam mı? Bana bak, böyle durumlarda cana geleceğine mala gelsin prensibi en doğru prensiptir. Ne yani, adamla boğuşsaydım da bir tarafıma bir şey soksa daha mı iyiydi? Şimdi bu durumda en iyisi karakola başvurumuzu yapacağız. Normal bir vatandaş gibi bekleyeceğiz. Başka çaresi var mı?
Ama bu devirde kolay kolay yakalanmaz o hırsız. Giden gitti bir kere. O kadar söyledim ben sana Zekeriya.
Neyse ben gideyim de şu hırsızın çaldıklarını kazanayım bari. Akşama mesaiye kalabilirim.
Ee,
Anne, anneciğim, bahisler, bahisler açılmıştır. Bahisler, bahis... Aa!
Soyulmuşum. Kulübe mi hırsız girmiş?
nasıl girer kız? Oraya sen zor sığıyorsun.
Uyurken girmiş işte müdürüm.
Nasıl? Nasıl uyudun kız? Aa, hiçbir şey duymadım böyle el kadar yerde ha?
Ay duydum da teyze, fare zannettim ben onu.
Buyur bakalım al işte bu da senin gibi Zekeriya, görüyor musun? Ben her zaman diyorum fare değil diyorum ama. Aa!
Ben gittim Safiye.
Ay neyse ben de gideyim de hırsızın çaldıklarını geri kazanayım bari. Akşama mesaiye kalırsan beni merak etme.
Çay.
Aa, o, o konudaki benim saatim değil mi ya?
Hı?
Bana bak, mahalledeki arkadaşların kız saati takıyorsun diye dalga geçmesinler sonra seninle.
Ya kızım ya, bu prime time'da söylenecek laf mı? Herkes duydu işte. E, benimkini hırsız çaldı da. Ya al şunu.
Gibi hanımefendi, e, kirası ve ödeme koşulları çok uygun. E, yalnız yaşayacağınıza göre size iki oda yeter bile yani.
Hadi iyi günler.
İyi günler abi, güle güle abi.
Ay çok sağ ol evladım. Ay karakoldan buraya yürütmedim bu sıcakta, sağ olasın.
Önemli değil Safiye teyze. Zaten biz de mağdur olduk bu hırsızdan. Ayrıyeten bu minibüs mahallenin servisi sayılır yani. Acil durumlarda istediğiniz zaman kullanabilirsiniz teyzeciğim.
Sağ ol çocuğum, sağ ol. Heh. Hadi hanımlar gelin birer çay içelim bizim dükkanda.
Kız az kalsın karakolluk oluyorduk. Kalk sen karakolun nöbetçi memur çizelgesini düşür.
Ay anne isteyerek olmadı ya.
Ha, olmamış. Çizelgesiz kaldı devlet. Ulaşım için teşekkürler genç adam. Fakat bu minibüsün temizlik sorunu var. Ben konuyla ilgili olarak daha sonra size bir briefing vereceğim.
Duydun mu lan Hayri? Yengem briefing diye bir şey verecekmiş. Alınca koy onu torpido gözüne.
Hayır ben beğendim. Ev güzel de giriş katı olmasaydı keşke. Camlarda demir memir de yokmuş.
Yani hanımefendiciğim, siz nereden ev kiralamakta olduğunuzun farkında değilsiniz herhalde. Bakınız hanımefendi, burası İstanbul'un en mütena semtidir. Yani güvenilirdir. Burada kimsenin bir şeyi kaybolmaz. Hiç kimsenin bir şeyine bir şey olmaz. Siz burayı kiralayın, ben kefilim. Yani kiralayın.
Ay Zekeriya hadi hayırlısı anacığım. Heh, geldiniz mi kızlar? Ay karakoldan geliyoruz, şikayet ettik. yetmiş altı evi daha soymuş o uğursuz.
Aa, yalancı keltoşa bak. Bir de utanmadan hırsız mırsız yok diyor.
Hanım, lütfen ağzından çıkanı kulağın duysun, tamam mı? Senin karşında saygın bir emlakçı var.
İstediğim gibi konuşurum. Pis dolandırıcı.
Fakat e, ne oluyor kız he? Doluştunuz dükkana. Sizin yüzünüzden müşteriyi kaçırdık.
Aa, biz ne yaptık öyle? Bir çayını içmeye geldik Zekeriya.
Yani sırası mıydı şimdi bütün mahalle çay içmeye gelmenin?
Hanımlar beyler, lütfen sessiz olalım. Şikayet dilekçelerimizi verdik. Ancak her şeyi emniyet kuvvetlerinden beklemek yanlış olur. Biz de gereken önlemleri almak durumundayız. Bundan böyle apartmanların demir kapıları muhakkak kilitlenecek. Apartmanın dış cephesinde muhakkak bir ampul bulunacak ve yirmi dört saat yanık tutulacak. Biz de çevremizde gördüğümüz şüpheli şahıslara karşı uyanık olacağız.
Bu kadına ne oluyor? Mahallenin idaresini ve dükkandaki makamımı ele geçirdi.
Haklı ama baba. Toplumsal mücadele bireysel mücadeleden daha çabuk sonuç alır. Böyle bir durumda hep birlikte hareket etmeliyiz.
Bıy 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 bıy. Sıdıka sen bu kadının kızısın galiba. Tevekkili anan söyleyip duruyordu bunu doğumda değiştirdiler diye. Hık dedi burnundan düş bari.
Mücadelemizde karargah olarak burayı kullanacağız. Burası bizim irtibat noktamız olacak. Şimdi başkanınız olarak bir de yardımcı istiyorum. Aranızda gönüllü var mı?
Ben varım.
Amanın!
Safiye sahip çıksana kız kızına. Ne işi var elin kadının yanında?
Öyle deme Zekeriya, bu kadın çok etkin birisi. Niye bize çay söylemedin sen?
Börek de açayım mı Safiye? Ya anahtarı vereyim de bari çarşamba günleri de kadın günü yapın dükkanda.
Ne günü be ayol, dava için toplandık burada değil mi? Artık karargahımız burası Zekeriya.
Karargahmış. Burası emlakçı dükkanı be. Çıkılın gidin başka yerde verin mücadelenizi. Uf, uf.
Merhaba Zekeriya amca, nasıl gidiyor işler? Anlıyorum. Ya biz de esnafız Zekeriya amca, piyasa kan ağlıyor ya. Kimsede trink para yok. Varsa yoksa çek senet. Yani dışarıdan şu hibeli kredi gelse de hükümet bir an önce esnafa elini uzatsa yani. Değil mi yani? Zekeriya amca, siz bu gelir vergisi birinci taksitini yatırdınız mı? Biz daha yatıramadık da amca. Yani biliyorsunuz bizde bir de toplu taşım vergisi var malumunuz. Yani sizde o yok, en azından siz daha rahatsınız yani.
Lan ticaret odası mı burası ha? Durmuşsun karşımda briefing veriyorsun. Çek arabanı hadi yürü hadi.
Tamam gidiyorum amcaya. Esnaf esnafa biraz dertleşirik diye düşündüm.
Ya hadi yürü be yürü.
Tamam ya, gidiyorum ya.
Allah.
Hadi hayırlı işler. Amca bak bir şey olursa ara ha. Ayakkabım.
Ne o kız? Sen niye burada duruyorsun ha? Karargâh nöbetçi mi dikti seni o Durahşan Gutte denen kadın? Hadi gir gir birazdan çay dağıtılacak. Hadi.
Benim içeri girmem yasak Zekeriya amca. Annem bir süreliğine kapalı mekanlara girmemi yasakladı.
Ne o kız? Gene ne vukuat işledin ha?
Yaptım işte bir şeyler. Ama insan karakola girince bir şeyleri devirebilir, yani heyecanlanabilir.
Hı.
Değil mi Zekeriya amca?